Merkeze bağlı Değirmenönü köyüne köyde ikamet edenlerin dışında kimse girip çıkamıyor. Koronavirüs nedeniyle köyün girişine dikkat köyümüzde ikametgahı olmayan yabancıların girmesi yasaktır yazılı uyarı tabelası asan köy muhtarı Mustafa Ergün aldıkları tedbirler sayesinde köyde vakaya rastlanmadığını söyledi. Merkeze bağlı Değirmenönü köyüne gelmek isteyen vatandaşlar köyün girişindeki dikkat köyümüzde ikametgahı olmayan vatandaşların köye girmesi yasaktır yazılı uyarı tabelasıyla karşılaşıyor.
Tabelayı burada bu köye hani o zaman bu pandeminin çok yaygın olduğu zaman karakolumuzun da şeyiyle, önerisiyle biz bu tabelayı buraya astık. Hani köyümüze dışarıdan gelip de virüsü getirip burada vatandaş mağdur olmasın.
Köy muhtarı Mustafa Ergün köylerinde koronavirüsün ortaya çıkmaması için köy dışında ikamet edenlerin köye girişini astığı tabelayla yasakladı. Koronavirüsten korunmak için maske, mesafe ve hijyenin çok önemli olduğu günlerde Muhtar Ergün koronavirüsün köyde yaşayan vatandaşlara bulaşmaması için ilginç bir çözüm buldu. Değirmenönü Köyü Muhtarı Mustafa Ergün köyün girişine astığı tabelayla köyde ikamet etmeyen vatandaşların köye girişlerinin yasak olduğunu belirtti.
Burada mesela hurdacısı var, bohçacı var, bu çerçi türü gelip giden insanlarımız var. Bundan dolayı işte bunu astık, bunun da üstünde durduk.
Muhtar Ergün köylerinin karantinaya alınmadığını söylediği gibi herhangi bir vakaya rastlanmadığını da dile getirdi.
Allah'a çok şükür köyümüzde ağır vakaya rastlanmadı, karantinaya rastlanmadı. Yani çok iyi oldu.